Şimdi 7. soruda şu kısmın arkadaşlar ödenen tutar olduğunu söylemiş. 36'nın bir katı olmalı arkadaşlar ödenen tutar. 4 ve 9'un katı olmalı yani. Sayımızı arkadaşlar 20.000 işte A 30B şeklinde bir ifade alalım. Bu sayıda rakamlar farklı olacakmış arkadaşlar. Bunu da söylemiş. Birbirlerinden farklı olduğuna göre denmiş. 4'ün ve 9'un katı olmasına bakacağız o halde. 36'nın katı olması için 4'ün ve 9'un katı olmalı. Öncelikle 4'ün katı olması durumuna bir kontrol edelim. B sayısı 2 ya da 6 olabilir arkadaşlar. 32, 36 4'ün katı. Fakat 2'yi alamam rakamları farklı dediği için. Alacağım sayı 20, A 36 şeklinde bir sayı olmalı. 9'un da katı olması için rakamlar toplamı 9'un katı olmalı. O halde A yerine 7 yazmalıyız. 20.736 lira ödenen tutar olmalı. Biz bunu 36'ya bölersek arkadaşlar x sayısı nedir bunu bulabiliriz. Burada 36'ya böldüğümüzde ilk arkadaşlar 5 kere geliyor. 180. Çıkartma işlemini yaptığımızda 273 şeklinde bir ifade geldi. Burada arkadaşlar 7 kere alsak uygun olacak bakın. 42, 21, 25 şeklinde bir ifade geldi. Çıkartma işlemimizi yaptık. 21. Son olarak 6'yı da aldık. Son olarak 6 kere dediğimizde 216 sonucu geldi. Bakın kalanı 0. Kalan 0 oldu. Şu ifade de x sayısına eşit oldu. Rakamları topladığımızda arkadaşlar rakamlar toplamı 18 geldi. Cevabımız Ceyhan.